Konuşayım mı? Ha, atmış mesela çok soytarıca bir e, Twitter'dan maşal.
Oto kiralama dolandırıcıların tuzağına düşmeyin. Önümüz bayram. Talep arttı. Herkes otomobil kiralamak istiyor. İşte bu noktada tüketiciler genellikle internet ortamında yaptıkları aramada ucuz fiyatlı otomobil gördükleri zaman bunu kiralamak istiyorlar ve bu noktada iki tür mağduriyet söz konusu oluyor. Birinci yöntemde tüketici dolandırılıyor. Yani kiralayacağı araç fotoğrafıyla, fiyatıyla cazip gösteriliyor. Kendisinden kapora isteniyor ki başkası kiralamasın diye. Önümüz bayram, talep çok diyorlar. Vatandaş kaporayı gönderdikten sonra karşı taraf kapı duvar, telefonunu da engelliyor, ulaşmak mümkün olmuyor. İkinci yöntemde ise her kiralama şirketinin yaptırdığı gibi ya kredi kartı bilgilerini alıyorlar veyahut da senet imza atıyorlar. Bu niye diye sorduğunda tüketiciye sen arabayı teslim ettikten günler, haftalar sonra trafik cezası gelebilir, otoyol köprü geçiş ücretleri gelebilir veya arabayla bir kaza yapabilirsin, haksız durumda olur, direksiyondaki kişi ehliyetsiz olabilir, alkollü olabilir, biz kendimizi güvenceye almak zorundayız diyorlar. İşte bu noktada tüketici çok dikkatli olmalı. Bu tehlikeden korunmak için öncelikle araç kiralayacağı firma hakkında bir araştırma yapsın. Şimdi internet çağındayız. Kolayca bunu bulabilir, görebilir. İkinci adımda da aracı kiralarken önce bir dört cepheden fotoğrafını çeksin ve sözleşmeye de herhangi bir hasar var ise kiralama sözleşmesine onu not olarak düşürsün. Örneğin sol arka tamponda çizik veyahut çamurlukta ezik gibi notlar düşürsün ki kendisi mesul olmasın. Aracı teslim ederken de yine fotoğraflarını çekip tutanağa da araç verildiği gibi hasarsız teslim alınmıştır notunu düşerse risklerden korunabilir.
Ee, iki bin on yedi yılında e, Başakşehir'de bulunan bir firmadan bir araç kiraladım. Ee, bu aracı kiralamamın sebebi de o dönemde aracımı satmıştım. Dolayısıyla bir araç e, Gereği hasıl oldu. İki günlüğüne bir araç kiraladım. Ee, bu aracın bedeli o zaman üç yüz T L gibi bir rakamdı. Bu bedeli de banka üzerinden ben kendilerine havale ettim. Faturasını da aldım. Yani e, iki günlük ihtiyacım vardı. İki günlük e, akabinde zaten ben kendim bir araç satın aldım ondan sonra zaten. Aracım oldu. E, yani bir araç e, kiralama, alma, verme işi olarak işimiz bitti kendileriyle. Herhangi bir sorun yok. E, iki bin yirmi ikinin e, Kasım ayında veya Ekim ayında bir tebligat geldi bana. İşte bu, bu firmadan dolayı bir e, haciz, bir senetle alakalı. Hiç ben öyle bir senet daha önce ne gördük, ne e, öyle bir senede imza attık. Hiç öyle bir şey e, başımızdan e, geçmedi. E, sonra araştırdık, araştırdık, baktık ki öyle bir sözleşmenin altında bir senet e, varmış. O imzaladığımız sözleşmenin altında bir senet varmış. O senede e, biz imza atmışız. Yani o senetle daha sonradan o senedin üstünü dolduruyorlar. İşte herkese e, bana altmış yedi bin yazmış. İşte seksen bin yazılan var. doksan bin yazılan, iki yüz elli bin lira bile yazılan var. Yani şu an e, herkesin herhalde durumuna göre işte e, yani durumuna araştırmışlar. Ona göre bir rakam yazmışlar. Yani ben de o dönemde bir araç satın almıştım. İşte o e, şeyden sonra. E, o e, sıfır bir araç altmış dört bin liraya satın aldım. Yani o zaman o zamanın parasıyla, yani o zaman düzenlemiş bu senede bir araç bedeli bize yazmış yani. E, işte onlar haciz etti bizi. E, birçok arkadaşın işte maaşlarına haciz geldi, evlerine haciz geliyor. E, ben Allah'tan hacizi durdurdum. Yani mahkemeye avukatım e, vesilesiyle müracaat ettik. Yani bu da enteresan. Kiminin hacizi duruyor, kimisinin durmuyor. yüz kırk yüz elli kişi var şu an bizim bildiğimiz. Bizim bildiğimiz adliyelerde, İstanbul Adliyesi'nde yüz kırk yüz elli kişi var. İstanbul dışında da vardır diye düşünüyoruz. Çünkü bunlar büyük bir şebeke gibi duruyor yani.
Peki o firma ne şu an ne durumda?
O firma şu an e, defalarca ben gittim. E, giden işte bu e, mağdur arkadaşlar da var. Kimse yok. Kapı duvar. E, boş çalıyoruz. Ben e, internet üzerinden araştırdım. Bu kişinin üzerinden, T C'si üzerinden bir araştırma yaptım. Başka bir şirket kurmuş. O da evet, o da aynı e, oto kiralama üzerine başka bir e, Anadolu tarafında e, başka bir firma kurmuş.
Devam ediyor yani.
O firma üzerinden devam ediyor. Evet, bayram öncesi şimdi mesela çok araç kiralama işi oluyor. E, dikkat etsinler. E, kimden e, kiraladıklarını işte merdiven altı yerlerden mümkün mertebede e, araç kiralamasınlar. E, ve de im, attıkları imza e, sözleşmenin şekline, şemaline e, çok dikkatli baksınlar. E, bu bizim başımıza geldi.